Evet arkadaşlar, şu an Baby Doge'ye bakacağız. Baby Doge şu an azıcık artmış gibi TL bazında gösteriyor. Ben dolar bazında açacağım size. Baby Doge'nin sayfasına bakalım bir. Baby Doge dünyanın en iyi topluluk parası demiş Baby Doge. Bir daha bakmıştık biz zaten. Baby Doge sevrim işi topluluğu hayranlar tarafından doğan yeni bir kripto diyor. Daha önce de bir video çekmiştim. Baby Doge'de bu da anlattığım hiçbir şey tabi yatırım tavsiyesi değil ama ben kendi düşüncelerimi dile getiriyorum. Bence Baby Doge ileride rahat bir sıfır atabileceğini tahmin ediyorum. Düşünüyorum. Özellikle Elon Musk'ın tweetleri oluyor. Sadece o bir tweet attı bir ara var ya, 6x falan yaptı Baby Doge. 6-7x falan yaptı. Yani otomatik yanıklar diyor. Ölü cüzdan arşın %41'den fazlasını elinde tutuyor. Bu yeniden dağıtımın %5'inden %41'den fazlasının her işlemde ölü cüzdana dağıtılacak anlamına geliyor. Böylece her bir zincirleme işlemi madeni para yakılıyor diyor. Otomatik yansımalar her işlemin %5 ücreti token sahiplerine yeniden dağıtılır. Bu cüzdanlarınızda tutarak daha fazla Baby Doge coin kazanabileceğiniz anlamına geliyor. Merkezi borsalar, cüzdanlar ekonomik uygulamayabilir demiş. Kilitli likidite demiş. Hayır cüzdanı demiş. Evet. %5 sahipleri yeniden işlem, bu işlemi. Elon Musk'ı görüyorsunuz tarafından. Dogefather, arka dünyanın en zengin adamın yavru Doge lansmanından sadece bir ay sonra tanıtım video görüntüler falan yazıyor. Kurulumu falan yapmış. Kaymayı %12'ye çıkar. Bunlar Trustport'ta olan yerler. Baby Doge. Baby Doge gördüğünüzde nemasında bu Bundesliga liginde gördüğü üzere Bundesliga'da bir maçta Baby Doge neyini çıkarmışlar? Bayern Münih maçı. Baby Doge reklam vermiş gördüğünüz üzere. Panoda reklamı var. Top 30 Friend'de Baby Doge 20. sırada.
Yani ben diyorum bence bir geleceği var bu coin'in. Hem de borç sıfır aldığımız gibi bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sıfır var. 4, 6, 7 dolar bazında. BabyDoge maksimum şeyine baktığımız zaman şimdi size bir şey göstereceğim. Kaç x yapmış bu kaç ayda? Onu görelim. Şimdi yaklaşık 2 ay önce en yükseği 39 gördüğünüz 869. Tüm zamanların en düşüğü 6 ay önce bakın kaç x yapmış gördünüz mü? Şu anki durumuna göre %1632, yani dehşet bir yere gelmiş. Yani bir şunu söylüyorum. Yatırım nasıl? Borç sıfırlı, daha yeni olmuş, iyi yatırımları olan, projeleri olan, sağlam olduğunu düşündüğümüz coinleri alalım ki iyi bir kar ederim. Bir gelir elde ederim. Atıyorum şimdi bile alsak bunu. Atıyorum yarın öbür gün bu 3-0'ı silmiş olsaydı diyecektik ah keşke niye almadık. Ah keşke ah ah. Ahlar dememek için. Diyorum 20 dolar, 30 dolar. Yani az bir şey alın. Sizi üzmeyecek bir şey alın. Sadece BabyDoge değil yani. Tahmin ettiğiniz böyle sıfırı olan artmaya müsait coinleri alın. O zaman atıyorum 10 dolar alan birisi. En basit 10 dolar alan biri 3 sıfır attığı zaman 10.000 dolar oluyor. 20 dolar alan 3 sıfır atmışsa kaç tane oluyor biliyor musunuz mu? Bak 20 dolar alan 3 sıfır atarsa 20.000 dolar oluyor. Az bir şey değil yani. Ben 3 sıfır düşünmüyorum. Ben diyorum ki 2 sıfır atsın bana yetiyor. Çok şükür ya abi. Öpüp başımın üstüne koyacağım. Yani bireysel emekliliğin kıları bu işte. İşte ama işte her zaman bu değil. Az bir şey yatıracaksın. Riskini düşüneceksin. 10 doların 1 dolar da olabilir. 100 dolar da olabilir. 1000 dolar da olabilir. 10.000 dolar da olabilir. 0.1 dolar da olabilir. 2 sıfır da atabilir. 2 sıfır ekleyebilir. 1 sıfır da atabilir. 1 sıfır da ekleyebilir. Veya 3 sıfır atıp 3 sıfır da ekleyebilir. Böyle düşüneceksin. Üzmeyecek bir şekilde yatırım yapacaksın. Umarım herkes bol kazançlı bir geleceği olur. Güzel, huzurlu, rahat bir hayatı olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.